Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda çok sorduğunuz, sürekli söylediğiniz abi bu üstünüzdeki seti, yani bu boksör setini nasıl hızlı alabiliriz diye bir taktiği var mı demiştiniz. Bugün onlardan bahsedeceğim size. Çok kolay, çok rahat bir şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada bugün sabah ödül yolu videosu atmıştık. Uğurlu paralarla alakalı birkaç bir şey vardı. Onlardan bahsetmiştim. Eğer bildirim gelmediyse veyahut da o saatlerde uyuyorsanız böyle bir videoya bir bakabilirsiniz. Yorum yapıp da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim abi. Şöyle nereye geçeceğiz tabii ki. Şöyle bir boks şampiyonası var. Buraya geldiğinizde arkadaşlar burada günlük görevleriniz var değil mi? Buradan günlük görevlerinizi yapıyorsunuz. İşte 30 dakika boyunca çevrim içi ol. İşte doğada herhangi bir zorluk derecesinde Astro sığınağı. Astro sığınağını biliyorsunuz zaten oyun içinde. Birazdan onu da göstereceğim. Ne diyor? İşte mücadelesini tamamla. Buradan da 2 puan veriyor. Şimdi normal şartlarda şurası sizde gözükmeyebilir. Oyuna giriyorsunuz ve çok az puan kasılıyor arkadaşlar. Ve bizim toplamda 4000 puan yaptığımızda kameranın altında kalıyor ama şu seti alıyoruz. 4000'de. Bence güzel yani, bedava olmasına rağmen güzel yani, maçlarda kullanılabilir. Böyle hani ne bileyim pelerin yok, bir şey yok, gayet iyi bir set. Peki bunu nasıl hızlı alabilirsiniz? Birincisi şurada doğrudan sonuç ekranına geç ve hemen 90 kazan diyor. Bu sizde gözükmüyorsa bir kere başla yapacaksınız arkadaşlar. Normal oynayacaksınız. İşte az bir puan veriyor. Ondan sonra burası açılıyor. Bazılarında gözükmeyebilir. Bende de gözükmüyordu. Bir kere oynadıktan sonra açılıyor arkadaşlar. Mesela 11 puanım var. Şeyim var, jetonum var. Burada da 201 puanım var. Şimdi bak abi. Bunu tıklıyorsunuz. Hop. Tak 90 abi, 90 almak bile çok zor yani. Devam et. Şak 90. Şak 90. Hop 90. Hop 90. Devam ediyoruz abi. 90. Mis. Hiç zorlanmaya gerek yok. Bas abi. Şunu da al şuradan, AG'mizde oh 1191 oldu abi. Tamam mı? Şimdi şurada bir şey var. Gördünüz mü arkadaşlar? Ördek olayı var. Şimdi bu şurada söylüyordu mesela. Neydi bu? Astro sığınakları var ya arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Doğada Astro sığınak mücadelesini bir defa zor, zor derecesinde şey yapmanız lazım. Kazanmanız lazım. Şu ördekleri arkadaşlar. Bunu kazandığınızda abi çok fazla puan veriyor. Biz bunu canlı yayında yaptık. Birazdan canlı yayın kısmını göstereceğim. Hani nasıl hızlı yapabilirsiniz ondan bahsediyorum orada zaten.
Şöyle aldım mı? Hoppa. Ne oldu abi aşağısı? Her şeyi tamamladık neredeyse. 400 şey bile geldi. Para bile geldi. Avantaj dükkanı parası. Ve 3191 oluyor arkadaşlar. Bak. Hepsini aldım. 4000'de zaten seti alıyorum. Yani günde burada 5 tane yapsanız veyahut da sadece 30 dakika bile çevrimiçi olsanız arkadaşlar, Haziran'ın 17'sinde bittiği için yine tamamlayabilirsiniz. Hızlı oynayarak 90 puan yaparak. Anlatabiliyor muyum? Yani ama tabii şu 2000'i kesinlikle alın. Onu göstereceğim nasıl yapıldığını videoda. Onu da göreceksiniz. Şimdi avantaj ufaktan şöyle bir hızlı bir avantaj dükkanı molası verelim. Ondan sonra oraya geçeceğiz. Ne oldu abi benim paralarım? 842. Her zaman gibi jetonlarımı almıyorum. Bunları sadece buna harcıyorum. Ödülleri al diyorum. Seti aldım. Ve bunu aldım. Bitti. Şimdi bir yer birikimlerimi şu set için yapacağım arkadaşlar. Onu aldıktan sonra da şu jetona kasacağım. Biliyorsunuz en sonda jetonlarınız normal şu paralar kalırsa harcayamıyorsunuz ve boşa gidiyordu. Bunu da yapmayı unutmazsınız. Evet, şimdi bunları söyledikten sonra hemen ne yapıyoruz? Zorluyu nasıl rahat alabilirsiniz? Onun taktiğini göstereceğiz arkadaşlar. Astro sığınağında hemen geçelim abi. Tık, neredeyiz? Aşağı atlıyoruz takımla beraber. Bunu canlı yayında yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Hedefimiz ilk başta saldırmak, uzak mesafe. Sonra da artık ne kadar fazla ördek mi ne diyeyim artık öldürürsek son birkaç şeyde de kaçmak yani mümkünse. Belki de hepsini öldürebiliriz hızlı bir şekilde, bilemiyorum. Oğlum tarlaya mı indireceğim bizi ya? Sağa indirdin. Şöyle iniyorum.
Yok abi.
Tamam. Abi geçen şunun arkasına indim çıkamadım ya. Yanlışlıkla. Abi hemen tava mava alın abi. Okey. Hemen fırlatma. Gel abi buraya. Gel buraya. Basılı tutun. Basılı tut hemen. Bekle.
Sağdan iki kişi sağa, iki kişi sola baksın.
Fark etmez nereden geliyorsa. Sağdan geliyorlar abi.
Hayır, sıraya gel.
Yoğunluğa gönder. Anam.
Aha, nasıl değmedi?
Ulan değmedi. Ulan yine değmedi.
Hayır.
Bana vuruyorlar. Bana vurdu.
Lan bir şey kalmadı.
Lan o tavayı ben alacağım. Oha.
Vuruyorlar.
Arada bana geçirdi biri. Aha vurdum valla.
Ha.
Aha çabuk bitecek. Hadi.
Hayır hayır.
Aa ben de vurdum.
Hadi halledeceğiz.
Ben vurdum abi.
Aha.
Ben vurdum bir tanesini. Aha vurdum. Aa yemedi.
Aha bir tane daha vurdum.
Davam yok.
Son bir. Alıyoruz. Dur onu da ben vurayım.
Son bir.
Allah bitti valla.
Aha.
Arkadaşlar yani dur sandığı. Aa, yani şey yapmayacaksınız abi.
Çok hızlı oldu.
Yaklaşmayacaksınız. Oğlum bir an bu ne bu ya? <laughs> Adamlara bak ya.
Niye bir şey alamıyorum?
Ya abi adamlarım yam yam gibi. Baksana hacım hiçbir şey. Benim adam sürekli eğilip kalkıyor ama hiçbir şey yok.
Abi, abi,
El boş. Elde var bir şey yani.
abi
Abi.
zaten kendimizi patlatacağız.
Abi okey mi? Şimdi biz bunu ne yaptık? Hallettik.
Ayak izi var lan. O ne?
Nasıl ayak izi var? Dışarıdadır o.
Ayak izi ne?
Hani ayak izi?
Sıkıyorlar ha, herhalde bot falan sıkıyor herhalde dışarı.
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar birazdan şöyle bir lobiye geçiş yapacağız. Bakalım nasıl olmuş? Yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi kendimizi bir öldürüyoruz. Dur, dur. Araba nereye gidiyor? Araba dur.
Abi şoför ilk atladığı için biz ölemedik.
Aa, kendinizi botu öldürdü. <laughs> Bot
Hacı. Aa, bunlar da.
Botu ezerken abi botu ezin öyle atlayın. Durun abi.
Atladım abi ben. Aha vallahi bayıldım.
Aha kaç tane.
Ahmet atla.
Kaç tane bot.
Abi nasıl oldu bu ya?
Aa, ne oldu? Kimde kaldırma var? Kaldırma yapan da kaldırma var.
Ha tamam. Bu ne oğlum ya? <laughs> Hepimiz baygınız kaldırma. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Bir lobiye geçişimizi yapalım.
Botlar neye vuracağını şaşırdı.
Devam et diyelim. Tut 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 tut. Şu beynimizi atalım mı? Geçelim bakalım. Aha.
Hani ya bu?
Alongside.
Bir saniye abi. Hemen bakıyorum.
Orada ördek var ya, ördeğe tıklayacağım sandım hemen.
Hemen bakıyorum.
Şeymiş.
Ha,
Boks şampiyonası.
2500 oldu.
Bak. Oo, acı yanı kırmızı. Olmu hepinizin oldu değil mi?
Evet abi.
evet.
Evet arkadaşlar oluyormuş. Çok basit. Yani inanılmaz bence olay bu şekilde yapmak daha mantıklı yani. Ve rütbesiz girdik. Yani rütbesiz girmeniz daha iyi. Çünkü biz buraya rütbeli girseydik işte ne bileyim silahsız giriyoruz. Adamlar dışarıda bizi bekliyor olabilirler silahla falan filan. Eksi yiyebiliriz. Hiç eksi yeme derdi yok. Bu şekilde şak diye arkadaşlar 2 dakikada 2000 puanı kasıyorsunuz. Zaten diğer şeyi de size göstermiştim hızlı kasmayı nasıl olduğunu arkadaşlar. Onu da o şekilde yaparsanız bu seti hemen alabilirsiniz. Set bence güzel bir set. Kaçırmayın derim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.